Burası Ağdam Hankendi yolu. Yaklaşık otuz yıllık işgalden kurtarılan Karabağ'da Azerbaycan hükümeti Ermenistan'ın tüm engellemelerine rağmen bu yolu yaptı. Artık bu yolda son rötuşlar yapılıyor, son çalışmalar yürütülüyor. Ve bu yol aynı zamanda yirmi yerleşim yerini birbirine bağlayacak. O bakımdan da çok önemli. Çünkü işgal sonrası yurduna dönmeyi bekleyen Azerbaycanlılar işte bu güzergahta, bu yolda ve bu yolun birleştirdiği o yerleşim yerlerinde eski günlerine, yani eski yıllarına, atalarının kalan o yıllarına geri dönebilecekler. Aynı zamanda bu yolun yapılmasının önemi şu. Bu yolun alternatif güzergahı Laçin yolu. İşte e, Ermenistan ve Rusya alternatif olan alternatif güzergah olan Laçin yolundan Karabağ'da yaşayan Ermenilere silah taşınıyor ve bu silah taşıma işlemi de insani yardım adı altında yapılıyor. İşte Azerbaycan hükümeti de madem ki insani yardım yapılacak, o insani yardımlar işte bu yoldan Ağdam Hankendi yolu üzerinden yürütülsün diyor. O yüzden de bu yolun büyük bir önemi var ve bahsettiğimiz gibi yirmi yerleşim yerini birbirine bağlayacak olan bu yol artık son rötuşlarını yapılıyor, son çalışmalar yürütülüyor bu noktada. Kameraman arkadaşım Doğukan Yıldırım'la birlikte bu yolun son halini sizler için ekrana getiriyoruz. Karabağ'ın her bölgesinde yaşam alanları inşa ediliyor. Şu anda Doğukan Yıldırım'la birlikte Ağdam'dayız. Buradaki çalışmaları ekranlarınıza getiriyoruz. Şu anda gördüğünüz bu çalışma bir otel inşaatı. Yani bu noktada otel olacak, merkezler olacak, alışveriş merkezleri olacak, iş yerleri olacak. Hemen yan tarafta orayı da göstermesini rica edeceğim Doğukan'dan. Gördüğünüz gibi konutlar da yapılıyor. İşte bu noktadan yaklaşık otuz yıllık bir işgalin ardından atalarının terk etmek zorunda bırakılan bu topraklara yeni yaşam alanları inşa ediliyor. Ve Ağdamlılar da bu noktada buraya gelerek işte o hem vatan hem memleket özlemlerini bu noktada yine oldukları, ait oldukları yerde giderilecek. Hemen şu noktayı da göstermek istiyorum. Bakın orası da işgal altındaki eski yerleşim yerleriydi. İşte o noktalardan yeni yaşam alanları çıkarılacak. İşte şu anda da bu alanda gördüğünüz üzere yeni yaşam alanları inşa ediliyor Ağdam'da. Burası Ağdam'daki Cuma Camii ve bu cami şu anda restorasyon aşamasında. Öyle ki işgal döneminde bu cami Ermenistanlılar tarafından bir ahır olarak kullanıldı. Ve şöyle söyleyelim, yüz elli beş yıllık bir cami. Doğukan Yıldırım şu anda size o caminin görüntüsünü ekranlara getiriyor. Ve bu cami işgal altında olduğu yıllarda sadece minareleri ayakta kaldı. Geri kalan tüm alanları tahrip edildi ve caminin o Alt kısmı yani iç kısımları da dediğimiz gibi ahır olarak kullanıldı. Ve şunu özellikle bahsedelim, bunu yapmalarındaki neden aslında bir dini de alçaltmak için yapılmış bir hamleydi. Ve bununla birlikte şimdi bu işgal sonrası, kazanılan zafer sonrası bu cami yeniden restore ediliyor ve yeniden işte o eski günlerine, o yüz elli beş yıl önceki görkemine, güzelliğine kavuşması için Azerbaycan hükümeti tarafından restore ediliyor ve çalışmalar bu yönde devam ediyor. İşgal sırasında Ermenistan Ağdam'ın birçok noktasına mayın döşedi. Öyle ki bir milyona yakın mayın tuzağından bahsediyoruz ve hala bölgede çok sayıda mayın var. Ekipler bununla ilgili çalışmalarını devam ettiriyor. Hem yol çalışmaları hem yeni binaların inşaları devam ederken bu mayın tuzakları da işleyişi biraz yavaşlatıyor. İşte bu nedenle Azerbaycan hükümeti bu mayın tuzakları ile ilgili haritayı istedi. Ancak olumlu bir dönüş alamadı. İşte bu alan mayınlardan, o mayın tuzaklarından temizlenmiş bir alan. Ancak yine de her ihtimale karşı önlem alınmış ve bu alan yol boyunca şeritle kapatılmış.